Gizli Wednesday menüsü satın alacağım arkadaşlar. Oğlum patatesler kırmızı. Arkadaşlar hamburger yeşil lan, yeşil. Bozulmuş olabilir mi sizce? Oğlum bu da yeşil. Biri yeşil, biri mor. Böyle bir şey gördünüz mü? Oğlum bildiğin soğan lan. Aha, aha, aha. Dört tane soğan arkadaşlar. Arkadaşlar dur, çok fena oldum ha. Ay vallahi yemin ederim çok kötü oldum ha. Başım başım dönüyor. Ah. Ah. <coughs> Anlamadım ki. Şöyle yapsak. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Bugün yine çok çılgın ve bir o kadar da eğlencenin dibine vuracağımız bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün harbiden çok güzel bir video çekiyoruz. Şunu fark ettim, Wednesday videolarını çok seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de dedim ki neden yeniden bir Wednesday videosu çekmiyorum. Şu an saat gece üç ve gece üçte hala açık olan bir tane Burger King buldum. Burger King'den gizli Wednesday menüsü satın alacağım arkadaşlar. Ve bu Wednesday menüsünü sizinle birlikte açıp yiyeceğim arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası Burger'dan Wednesday menüsü alacağız. Bakalım içinden neler çıkacak arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım siz de heyecanlısınızdır. Çünkü bu video mükemmel bir video olacak arkadaşlar. Neden mükemmel bir video olacak? Çünkü bu videonun içinde Wednesday var arkadaşlar. Wednesday ile ilgili bir video çektiğimiz zaman, gece üçte bir video çektiğimiz zaman hep başımıza bir sıkıntılı olay geliyor. Ve bakalım bugün de sıkıntılı bir şey gelecek mi başımıza? Bu arada saçım başım biraz dağınık arkadaşlar. Yataktan kalktım, uyuyordum. Baktım karnım biraz acıkmış. Dedim ki hemen Burger'dan bir Wednesday menüsü satın alayım. Karnımı doyurayım. Şimdi arkadaşlar Burger'ı arayacağım ama aramadan önce like'ımızı, abonemizi, yorumumuzu, falanımızı filanımızı. Bak bunlar böyle boşa hızlı hızlı geçecek şeyler değil. Videonun sonunda unutabilirsin. O yüzden unutmadan şimdi yap kankam. Ne yapıyorsun? Gidiyorsun aşağıdan hemen abone değilsen, hala abone olmayan da yoktur herhalde. Ama oldu da sen abone değilsen aşağıdan bir abone ol tuşuna bas. Onun haricinde like'ını at ve aşağıya bir yorum bırak. Çünkü ben her videoda bir çünkü ben her videoda en beğendiğim yorumu alıyorum. Bir sonraki videoya koyuyorum. Bak bu videoda da çıktı. üç kişinin yorumu çıktı. Belki de senin yorumunu çok beğeneceğim ve senin yorumunu bir sonraki videoya koyacağım. O yüzden yorum yapmayı, like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum ve ne yapıyorum arkadaşlar? Burger'ı arıyorum. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, burger'ı arıyorum. Şimdi sipariş vereceğim. Merhaba, iyi geceler. Ben sipariş verecektim de Burger King Wednesday menüsü istiyorum. Tamam.
İçinde ne var acaba? İki tane hamburger, küçük patates, küçük içecek. Tamam. E, ben bir de bunun haricinde bir soğan halkası istiyorum. Dörtlü varsa dörtlü olsun ya. Az bir şey olsun böyle. Ha, sekizliden mi başlıyor ya? Keşke dörtlü olsaydı ya. Neyse tamam, kafanıza göre fark etmez. Ödeme kapıda olacak. Tabii adresi vereyim. Beykoz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Burger King Wednesday menüsünü sipariş ettik ve menü birazdan gelecek arkadaşlar. Yani birazdan dediğim bir yarım saat içinde falan gelir. Menü geldikten sonra kaydı yeniden başlatacağım. Sakın bir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Burger King Wednesday menümüz şu an elimde. Bakalım içinden neler neler çıkacak. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Hemen açıyorum. Arkadaşlar içeceğimiz küçük boy. Soğan halkamız geldi. Şöyle peçeteler var arkadaşlar. Pipet var. Birer tane ketçap mayonez var şöyle. Ketçap ve mayonez. Şimdi bunun içinde de muhtemelen hamburgerlerimiz var. Aynen. Şöyle birinci hamburgerimiz. Oo, çok acıkmıştım. Bu da ikinci hamburgerimiz arkadaşlar. Bir de patates olması lazım. Evet, patates de var. Bu da patateslerimiz. Lan! Bu ne lan? Oğlum patatesler kırmızı. Şuna bak. Ananı avradını. Arkadaşlar patateslerin hepsi kırmızı lan. Hayatımda ilk defa kırmızı patates görüyorum. Şuna bir bakar mısınız? Denesem mi? <coughs> İğrenç. <coughs> Gerçekten iğrenç bir şey. Sakın kırmızı patates yemeyin. Siz arkadaşlar burgerden menü söylediğinizde önce patatesle mi başlıyorsunuz, hamburgerlerle mi başlıyorsunuz, yoksa içecekle veya soğan halkasıyla mı başlıyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi ben hamburgerlerle başlıyorum. Hele ki iki tane hamburger varsa banko hamburgerle başlıyorum. Ondan sonra soğan halkasını falan filan böyle e, patatesi falan yandan yiyorum arkadaşlar. Şöyle birini bir açalım. Yok daha neler ya. Yok daha neler ya. Bu ne oğlum? Hamburger rengine bak. Arkadaşlar hamburger yeşil lan, yeşil. <laughs> Ya şaka gibi, gerçekten şaka gibi. Şuna bir bakar mısınız? Yeşil lan bu. Ananı avradını satayım ya. Şuna bakın. Bozulmuş olabilir mi sizce? Çünkü ben böyle yeşil bir şey bilmiyorum yani, hiç görmedim. Kokusunda falan bir şey yok, yiyeceğim. Oğlum yesem mi yemesem mi tribe girdim ya. Arkadaşlar siz de bir şey yazın, hiçbir şey demiyorsunuz. Yiyeyim mi yemeyeyim mi? Neyse yiyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar içinde bir şey yok. İçi beyaz ama dışı yeşil. Tadında da bir şey. Tadında bir şey var. Ne lan bu? Ö ama çok acım, yemem lazım. Valla açlıktan ölüyorum. Acıkmasam yemezdim. Bunu yerken tabii ki içeceğimizi içmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle pipetimi açayım. Pipet açarken en sevdiğim aktivite bu. Yarısına kadar açacaksınız, sonra böyle. Budur abi. İçeceğimi de alıyorum arkadaşlar. Bu ne lan?
Oğlum bu da yeşil. Bir dakika, bunu göstermem lazım. Çeviremiyorum. Dur. Lan elime damladı. Şuraya bak, yeşil. Görüyorsunuz zaten buradan. Iiii, tadı iğrenç. Bir dakika, bardağı, bardak alayım. Bardak getirsene bir tane. Bak bardağı dolduracağım. Bardaktan görün. Koyu yeşil lan. Koyu yeşil içecek getirmiş bunlar. Ne alaka oğlum koyu yeşil içecek? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Tadına tekrar bakacağım. İğrenç. Bak tek kelimeyle iğrenç. İğrenç yani. Ya ben nereden gittim Wednesday menüsü aldım arkadaşlar. Bir tane adam akıllı bir şey yok. Ya yeşil gelir ya mavi gelir ya mor gelir. Bu nedir ya? Patatesi kırmızı arkadaşlar. Şuna bakın, içeceği yeşil. Patatesi kırmızı. Aha görüyorsunuz. Hamburgerinin içi yeşil arkadaşlar. Al. Hamburgerin tavuğuna bakın, yeşil. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi yok, ben bunları yiyemem ya. Bari şu diğer hamburgeri açayım bakayım. O da inşallah normaldir. Açıyorum. Allah'ım ya Rabbim, delireceğim ben şimdi. Harbiden delireceğim. Bu da mor arkadaşlar. Üstünde mayonez var. Mor, koyu mor. Koyu mor tavuk bu ha. Şey değil, et değil yani, tavuk. Mor gelmiş tavuk. Mor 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 tavuk mu var? Ya Allah aşkına arkadaşlar ya. Ya Allah aşkına bak şuna bir yazın ya. Hayatınızda hiç bu renk tavuk gördünüz mü burgerda? Biri yeşil, biri mor. Böyle bir şey gördünüz mü? Başlayacağım Wednesday'ine de menüsüne de ya. Bu ne arkadaş ya? Neyse bunun da tadına bakacağım artık. Yapacak bir şey yok. Aldık bir kere. O kadar para verdim arkadaşlar. Şuna bakın. Bunun da içi beyaz. Ama dışı mor. Tadı da iğrenç. Şuradan bir tane de patates yiyeceğim kırmızı. Bu ne ya? Şu çektiğimiz eziyete bakın ya. Harbiden sinirlendim ya. Gideyim yeşil içecekten de içeyim. Ey. Bari soğan halkası normal çıksın. Ne olursunuz bak. Yalvarıyorum, soğan halkası normal çıksın. Ne olur ya. Ne olur şu soğan halkası normal bir, gerçekten yeşil, mor, kırmızı falan bir renk çıkmasın. Normal soğan çıksın yani. Normal soğan halkası sarı olsun dışı falan böyle. Açıyorum. İlk siz bakın. Bana sürpriz olsun arkadaşlar. Normal mi? Yorumlar yazın arkadaşlar. Şu an harbiden hiç görmedim. Normal soğan halkası mı? İnşallah normal soğan halkasıdır. Şu an normal yazarsanız harbiden sevinirim. Alın bir daha bakın eğer görmediyseniz. Normal soğan halkası değil mi? Ne olursunuz kırmızı mırmızı yazmayın. Bak mavi falan yazmayın. Kırmızı patates çıktı. Mor hamburger çıktı. Yeşil hamburger çıktı. Yeşil sıvı çıktı. Herhalde bu da mavi falandır diye düşünüyorum. Ne renk? Yorumlara yaz, yapıştır hemen. Şimdi bakıyorum.
Soğan lan bu. Adam soğanı halkasını yapmadan göndermiş. Al demiş, sen yap demiş resmen. Bak üç tane burada, bir tane de elimde. dört tane soğan göndermiş. Ha dedim ya ben dörtlü istiyorum dedim ya, sekizli var dedi. Şerefsiz gitmiş bana dört tane soğan göndermiş arkadaşlar ya. dört tane soğan göndermiş lan, ben bunu nasıl yapacağım? Ben bunu pişirip mi yiyeceğim? Bu ne ya? Bir mor çıkıyor, bir mavi çıkıyor. Bunu pişirmeden göndermişler ya. Oğlum bildiğin soğan lan. Aha. Aha. İçinde başka bak bir şey kalmadı. Ah, ah. Dört tane soğan arkadaşlar. Gelin birlikte soğan halkası yapalım, hep beraber yeriz. Bu nasıl saçma bir şey ya? Hayatınızda arkadaşlar, hayatınızda hiç burger'e gidip böyle bir şeyle karşılaştınız mı? Ben karşılaşmadım. Ben ilk defa karşılaşıyorum şu anda. Ya gittim soğan halkası aldım. Soğan halkası söyledik. Gel, gelen şeye bakın ya Allah aşkına ya. Dört tane soğan. Üstüne de kapağını kapatmışlar. Öyle ne yazmış bak. Çıtır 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 çıtır. Ne çıtır? Yok ben delireceğim arkadaşlar ya. Ya bizim niye böyle gece yaptığımız hiçbir şey normal, hayırlı normal gitmiyor arkadaşlar ya. Şunun rengine bakın ya. Yeşil ya. Yeşil tavuk olur mu ya? Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Benim karnım çok aç. Ben bunları yiyeceğim. Hakkınızı helal edin. Ölürsem kabrime gelmeyin. Ölürsem kabrime gelme istemem.
Acıyıp
Gençlik işte böyle abi.
istemem.
Tamam, gelme, gelmeyeceğim kardeşim.
Ben yiyorum. Bu yarımdı zaten. Yeşilden başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar o kadar da değil. Bunu da yiyecek halimiz yok. Bunları yemeyeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın ama hamburgerleri yiyeceğim. Siz benim yerimde olsaydınız, burger'dan böyle bir sipariş verseydiniz ve böyle renkli renkli gelseydi ürünler, siz olsanız yer miydiniz? Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Midem çok bulandı. Yemin ederim midem bulandı. Patatesler. Yiyoruz ama başımıza ne gelecek kim bilir, bakalım. Biliyorsunuz ben böyle saçma işler yapamam, ondan sonra hastanelik oluyorum. Son lokma. Bütün her şeyi bitirdim arkadaşlar. Ama gerçekten bir şey diyeyim mi? Acım diye yedim. Aç olmasam hayatta yemezdim böyle bir şey. Rengarenk geldi burger menüleri arkadaşlar. Size bir rengarenk gelse siz yer miydiniz? Bence siz de yemezdiniz. Çünkü saçmalık ve iğrençti. Gerçekten iğrençti. Şu anda midem öyle bir bulanıyor ki. Oh. Dur lan, gözüm gözüm kararmaya başladı ha. Arkadaşlar dur, çok fena oldum ha. Ay vallahi yemin ederim çok kötü oldum ha. Başım başım dönüyor.
Ben, ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Sonra gelip videoya öyle devam edeyim. Ulan kalkamıyorum. Ah. Ah. Oğlum çok kötü oldum lan. Niye böyle oldu? Ah. Ah. Yardım edin.